Evet, acil çıkış kapıları sevilen bir kısım. Son sınavda çıkar dedik, çıktı. Evet, en çok vurgu yaptığı kısım. bir. İçeri doğru açılmaz. iki. Raylı döner kapı kullanılmaz. üç. Kilitli bağlı bulundurulmaz. Son sınavda bu ikisinden ne yaptı? Soru yaptı. Evet. Not alıyoruz. Acil çıkış yolları ve kapılarında bulunması gereken özellikler. Acil çıkış yolları ve kapılarında bulunması gereken özellikler. bir. Doğrudan dışarıya veya güvenli bir alana açılması sağlanır. Doğrudan dışarıya veya güvenli bir alana açılması sağlanır. Doğrudan dışarıya veya güvenli bir alana açılması sağlanır. iki. Önlerinde veya arkalarında çıkışı önleyecek hiçbir engel bulunmaz. Çıkışı önleyecek hiçbir engel bulunmaz. üç. Herhangi bir tehlike durumunda bütün çalışanların iş yerini derhal ve güvenli bir şekilde terk etmelerini mümkün kılacak şekilde tesis sağlanır. Terk etmelerini mümkün kılacak şekilde tesis sağlanır. Tabii gerekli durumlarda düzenli tatbikatlar yapılacak. Bir sonraki binaların yangından korunması hakkında yönetmelik hükümlerine, binaların yangından korunması hakkında yönetmelik hükümlerine uygun olması sağlanır. Bir sonraki acil çıkış kapılarının acil durumlarda çalışanların hemen ve kolayca hemen ve kolayca açabilecekleri şekilde olması sağlanır. Açabilecekleri şekilde olması sağlanır. Evet, bu kapılar dışarıya doğru açılır demiştik. Acil çıkış kapısı olarak bu çok çıkan bir kısım. Raylı veya döner kapılar kullanılmaz. Raylı veya döner kapılar kullanılmaz. Raylı veya döner kapılar kullanılmaz. Son sınavda bununla ilgili vurgu yaptı. Evet. Çıkışı zorlaştıracak hiçbir engel bulunmayacağını söylemiştik. Evet, acil çıkış kapılarının kilitli veya bağlı olmaması sağlanır. Acil çıkış kapılarının kilitli veya bağlı olmaması sağlanır.
Bir sonraki acil çıkış yolları kapıları sağlık ve güvenlik şartları yönetmeliğine uygun şekilde işaretlenir. Sağlık ve güvenlik şartları yönetmeliğine uygun şekilde işaretlenir. Ve işaretlerin ne olacak? Uygun yerlere kalıcı konulması, kalıcı olması sağlanacak. Aydınlatılması gereken acil çıkış yolları ve kapılarında, aydınlatılması gereken acil çıkış yolları ve kapılarında elektrik kesilmesi halinde yeterli aydınlatmayı sağlayacak, yeterli aydınlatmayı sağlayacak ayrı bir enerji kaynağına bağlı acil aydınlatma sistemi bulundurulur. Acil aydınlatma sistemi bulundurulur.